Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle FNAF Custom Night oynuyoruz. İki. Şimdi ayarlamamı yaptım. Birazdan geceye başlarım. Hemen şöyle geçeyim. Şöyle doldur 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 doldur. Sinyal var mı? Yok. Toy Freddy hareket etmiş. Gene orada Toy Freddy. Mangle hareket etmiyor. Tamam, iyi. Freddy kapıda arkadaşlar. Beni birazdan öldürebilir. Arkadaşlar. O arkadaşlar gitmiş. Evet, Freddy gitmiş arkadaşlar. Şöyle dolduralım. Çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bak çoktan öldürdü. Çoktan öldürdü arkadaşlar. Neyse. Bir daha yani. İlle benden bu geceyi oynama. İlle bugün bu geceyi oynatacaklar bana. Neyse. Biz de oynayalım. Başla. Arkadaşlar başla. Arkadaşlar ille bu bitirdi. Bu bitirdi açıyorum. Arkadaşlar ne çabuk gittiler ya, havalandım. Ya Chica ne çabuk hızlı yürüyorsun. Freddy öldürdü arkadaşlar ya. Freddy yerine Fox öldürdü arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar.